Her çocuk kitabı çocuklara özel değildir. Yani çocuklar için yazılmış demek veya diyelim ki dokuz yaş artı yazıyorsa onu sadece dokuz yaş ve civarındaki kişiler okusun diye yazılmaz. Çünkü çocuk kitapları çocuklar tarafından yazılmaz. Yani sizin gibi yetişkinler tarafından bir mesaj vermek için yazıldığı için siz okuduğunuzda keyif alırsınız. Mesela ilk okuma kitapları dediğimiz kitaplar vardır. Çocuklara sadece basit bir dille böyle okumayı öğretecek kitaplar. Bunlarda bir mesaj olmayabilir ama bunun dışında böyle dünyaca ünlü bir sürü dillere çevrilmiş bir çocuk kitabı gördüğünüzde o kitaplara şans verin. Yani onlar sadece çocuklar için değil, yetişkinler için de yazılmış kitaplar. Bu kitapların öyle olduğunu düşünüyorum ben. Bir diğer kitap da Duvar kitabı. Bu da toplumdaki ayrışmayı çok güzel anlatan bir kitap. Her şey küçük bir çizgi çizmekle başlıyor ama sonra bir duvar örülüyor ve artık o duvar insanların boyunu aşınca yıkmak çok zorlaşıyor. Toplumdaki birçok ayrışma bu şekilde oluyor. Yani faşizm de böyle besleniyor, diğer tutuculuklar da böyle besleniyor. Küçük bir çizgi çekiliyor. Hani şu taraf ve bu taraf diye. Sonra o taraflar bir şekilde o çizgiyi, o duvarı besliyorlar ve sonunda o duvar herkesin başına bela oluyor. Bunu çok güzel, yani bir çocuk kitabı bu kadar mı güzel anlatabilir? Çok güzel anlatmış.